Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova burcunun Mart ayı kahve falını yorumlayacağım. 1 ve 15 Mart tarihleri arasında kovaları neler bekliyor diyerek 15 günlük sürece niyetlendim. 16'sı ve 31'i arası için yeniden bir fal daha yorumlayacağım. Bu arada Mart ayı için 1 ve 15 Mart tarihleri için bir tarot açılımı da yapmıştım. İzlemediyseniz bitiş ekranında paylaşacağım arkadaşlar. Kova burcunun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla gittim. Balıkla tamamlayacağım zaten. Burcunuz kova değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Ayrıca takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımda burçlara özel kahve ve tarot falı haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları da yapıyorum. Ve şöyle fincanınızı açarak hemen başlamak istiyorum. Bu arada videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, şöyle fal boyunca sizlere de göstereyim. Evet kovalar, kendinizde bir yenilik, değişiklik yaptınız mı? Yani doğrudan dış görünüşünüzde bir değişiklik yapmamış bile olsanız içsel bir değişimin dış görünüşünüze, enerjinize, tavırlarınıza, havanıza, cool görünmenize, özgüveninize yansıması olmuş olabilir. Bundan dolayı birilerinin sizi kıskanması ve üstünüzde bir nazar etkisi, yani Mart başlarında şu an hissetmiyorsanız bile birkaç gün içerisinde böyle bir nazar etkisi üstünüzde olabilir. Çok yoğun bir etki değil ama böyle bir yavaş yavaş birinin o kıskançlık enerjisini alacaksınız zaten. Birine rest çekiyorsunuz. Artık tahammül etmek istememek, yani ya kendine çeki düzen ver ya da bitsin tavrı. Bunu ilişkinizde de yapabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkisi, yani herkes benimle ya böyle düzgün konuş ya da konuşmayalım gibi. Yani aslında o tarz bir rest çekmek. Kendi özelinize göre alın artık kime yapıyorsanız bu tavrı diyeyim. Evet, birini mutlu edeceksiniz arkadaşlar. Bu mutlu ettiğiniz kişinin bir çocuk olması ya da masum bir kişilik olması. Yani masum bir kişilik dediğimiz nedir? Dünyadan bir haber olan birisi olabilir mesela. Atıyorum zihinsel bir engeli varsa mesela, o çocuk değilse bile çocuk gibidir ya mesela. Ya da bir hayvan, çocuk kadar masumdur bir hayvanı mutlu etmek ya da gerçekten bir çocuğu gibi. Bu denli masum birisini bu ay bir sevindir. Bu ay demeyeyim, ilk 15 günü, Mart'ın ilk 15 günü içerisinde sevindireceksiniz. Kısa bir yolunuz çıkmış. Bir yola gidebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim, 15 gün içerisinde kısa dediğim yani bir ilin ilçesi gibi ya da çok komşu bir il gibi ya da ya buna benzer bir yere gidilme üzerine konuşulacak diyeyim. Hani gitmeseniz bile çok yoğun bir şekilde gitmeyi düşünebilirsiniz.
Kendinizi daha fazla sorgulayacaksınız. Aslında başkasını suçladığınız konularda kendinize de pay çıkarmak. Ben yumuşak yüzlüyüm diye bu tarz insanlar beni buluyor. Mesela bu farkındalığı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden kendinizde değiştirmek istediğiniz bazı tavır değişiklikleri, yaklaşımlar ya da daha sınır koymak, duvar örmek gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Kafanızın içerisinde iğne atsak yere düşmez arkadaşlar. Böyle bir yoğunluk var. Aslında bu yoğunluğun sebebi her şeyi o kadar acele ederek bir anda yoluna koymaya çalışıyorsunuz ki kovalar. Ama diyor ki biraz sakin olun. Peşinizden kimse kovalamıyor. Bir şeyi kaçırmış değilsiniz. O yüzden daha yavaş, daha sakin ilerleyebilirsiniz. Aynı anda her şeyi düşünmeye çalışırsanız enerjinizi toplayamazsınız arkadaşlar. Hiçbir şeye yetemezsiniz. O yüzden bir sıralama yapıp öyle birilerine bir şeyleri hallettikten sonra diğer şeyleri düşünmek gibi bir tavır almanız daha hayrınıza olur diyeyim. Evet. Şöyle diyeyim. Küçük bir hediye. Ya ama bu manevi bir şey de olabilir ya da hediye değil de daha böyle ısmarlama gibi, jest gibi bu tarz bir şey de olabilir. Ya birinin sizi yemeğe çıkarması, ısmarlaması ya da gerçekten gelirken siz seviyorsunuz diye sizin sevdiğiniz bir şeyi getirmesi gibi. Ya böyle basit de olsa hoşunuza gidecek, gönlünüzü hoş tutacak bir durumdan bahsetmiş. Evet, karşılıklı birisiyle telepati yapıyorsunuz resmen. Aslında zihinleriniz karşılıklı olarak birbirinizi düşünüyor. Fakat buna rağmen hani acaba küs müsünüz? Ya da bir ayrılık var ya da bir mesafe, bir soğukluk var. İlk adımı o atsın gibi mi bekleniyor? Bunu illa aşk olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yani ne bileyim mesela annenizle aranız bozulmuştur, tartışmışsınızdır. Hani ikiniz de aslında arayı düzeltmek istersiniz ama ikinizden de bir adım gelmez önce o adım atsın diye, ama ikiniz de aynı şeyi düşünürsünüz. Bunun gibi bir şey yani resmen bir telepati var. Yani maddi konularda kafanızı rahatlatacak gelişmeler var arkadaşlar ama hani bu daha şey gibi, doğrudan paranın gelmesi değil de işte 3 aya kadar gelecek bir paranın sizi harcama yaparken daha rahat hissettirmesi. Yani şu an bu para gelmeyecek, evet muhtemelen bir 3 ayı bulabilir gelmesi ama ben rahatım sonunda biliyorum yani kesin gelecek gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunu örnek olarak verdim tabii ki. Siz ne şekilde yaşarsanız artık. Evet, birilerini sizi izlerken gözü üstünüzdeyken yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani tam size bakarken bakışlarını yakalamak, o bakışlarını çekebilir ama anlıyorsunuz. Bakışın ne anlama geldiğini de anlamak diyeyim. Tabii bu doğrudan fiziken bir bakış olmayabilir. Sosyal medya üzerinden de sizi takip ettiğini, baktığını yakalamak gibi bir durumda olabilir artık. Ne şekilde yaşıyorsunuz bilemem.
Şöyle boynunu bükmüş böyle mahzun mahzun bakan birini görüyorum. Kendini acındırarak sizden bir talepte bulunacak. Ama bunu acındırarak yapıyor. Yani diyorsunuz ki belki acındırmasa normal söylese zaten yapacağım bir şey ama niye böyle yapıyor gibi. Hani duygu sömürüsüne giriyor artık bu yaptığı. Bilmiyorum ama bunu yaşayabilirsiniz. Mart'ın özellikle 7'si 12'si arası bir tarihte olması daha yüksek bir ihtimal. Evet. Bazı yollarınız çatallanabilir. Aslında bunu şöyle söyleyeyim. Siz bir hedefe dümdüz giderken, evet bunu istiyorum derken karşınıza yeni seçenekler çıkması gibi. Kova burcu zaten kararsızdır. Yani o kararsızlığı yaşama meyillidir. Bir de gerçekten seçeneğin bir anda karşınıza çıkması da bu kararsızlık düzeyinizi arttırabilir. Evet, biraz karmaşık rüyalar görebilirsiniz. Karmaşık rüyalar görmeniz yine zihin doluluğunuzun bir yansıması olarak devreye giriyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani bazı konularda gerçekten çok fazla zihniniz dolu olduğu için rüyalarınızda böyle karman çorman, o yüzden hatırlamakta bile güçlük çekeceğiniz rüyalar olabilir. Evet, burada sanki bir yerde giderek daha fazla saygınlığınızın olması, bunu bariz bir şekilde hissetmeye başlayacaksınız. Bak eskiden bana selam bile vermezdi, şimdi beni görünce işte üstünü başını toparlıyor, kendine çeki düzen veriyor gibi. Bunu hissetmek. Bir yerde tavır mı koydunuz acaba ya da bir özelliğinizle daha mı böyle ağırlığınızı koyabildiğinizde tavırlar değişti, orasını bilemem ama böyle bir şeyi net bir şekilde göreceksiniz. Ve tabağınızla devam ediyorum. Evet. Şöyle olabildiğince siz de bakın. Evet, hane içerisinde bir takım fikir çatışmaları olabilir. Bakın kavga tartışma boyutunda büyük şeyler değil ama bu ara biraz daha zıtlaşabileceğiniz konular ya da hani en basitinde televizyonda izlerken bile hani biriniz bir kanalı, biriniz başka bir kanalı izlemek isteyebilirsiniz. Biriniz bir odaya girip bu odada yalnız kalmak istiyorum diyebilirsiniz. Hani bu tarz şeyler biraz bu ara olabilir diyeyim. Ev halkından ya da aileden diyeyim birisi size, daha doğrusu aileye daha fazla açılmaya başlayacak. Paylaşmak, yani yaşadıklarını paylaşmak, sıkıntısını paylaşmak, hedeflerini, arzularını paylaşmak gibi bir durum. Bu eşiniz de olabilir evliyseniz, çocuğunuz da olabilir, kardeşiniz, kimle yaşıyorsanız bilmiyorum ama bu kişilerin böyle olması aslında genel olarak o bağın, aranızdaki bağın kuvvetlendiğini de gösterir. Böyle diyeyim. Evet, böyle bir sönmüş bir maske gibi. Bu da şu demek arkadaşlar, aslında maskenin tipi böyle korkunç bir maske. Yani sanki sizi korkutmak için bir şeyler yapmış ama işe yaramamış, bunu gösteriyor. Yani siz diyorsunuz ki sen bana evet bunu blöf yaptın ama ben anladım zaten. Yemiyorum senin blöfünü gibi bir şey. O yüzden bir geri çekilecek kimse bu kişi.
Evet, kolları sıvıyorsunuz kovalar. Daha önce deneyip yapamadığınız ya da yeterince iyi yapamadığınız bir şeyi tekrar yapmak ama bu kez daha iyi bir şekilde. Evet, daha önce de yapmıştım ama olmamıştı. Şimdi daha iyi yapıyorum gibi. Aslında bu şu demek, kararlılık düzeyinizi gösterir. Yani bazı konularda gerçekten çok daha azimli olacaksınız. Hani bir şeyleri iyileştirme noktasında, yetebilme noktasında. Öyle diyeyim. Yani kendinize olan güveninizin son derece yüksek olacağı bir dönem. Evet, herkes kendi işine baksın. Bana ne? Yani bunu dışınızdan değilse bile içinizden kesinlikle söyleyecek ve bu da tavırlarınıza yansıyacak arkadaşlar. Söyleyeceksiniz. Yani siz kimsenin işine karışmıyorsunuz. Kimseyi de kendi işinize karıştırmamak diyeyim aslında. Bir de daha çok var olan, çevrenizde yaşanan olaylara müdahale etmemek. Hani normalde ne olur? Yanımızda biri kavga ediyorsa hemen ayırırız, ne oldu deriz, sakinleştiririz falan ya. Hani neredeyse bunları bile görmezden gelme noktasına gelmek. Çünkü artık bıkmışsınız gerçekten. Hani bir şeyleri uğraşmaktan, düzeltmekten yorulmuşsunuz diyeyim. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir elinizle kapıyı gösteriyorsunuz birine. Bak kapı orada. Beğenmiyorsan çık gibi. Ben kovalarda Mart ayında daha çok bunu gördüm. Belki bir süredir bunu yapıyorsunuz ama bu ara daha baskın olabilir. Ben buyum. Ben bunu istiyorum. Kendimi size göre şekillendirmek, törpülemek istemiyorum. Bu şekilde kabul ediyorsanız ben tamamdır ama istemiyorsanız da daha fazlasının için uğraşamam gibi bir durum aslında. Daha fazla kendiniz olmak aslında bu. Onu da söyleyeyim, evet. Evet, hane halkına böyle psikolojik baskı yapan birisi mi var ya? Yani hanedeki herkes onun kurallarına göre yaşıyor ya da hane içinde değilse bile onun tarafından yönetiliyormuş hissi veriyor. Bir otorite hissetmek hane içerisinde, anlatabiliyor muyum? Ya bu kişi istediği an hanenin huzurunu kaçırabiliyor mesela. Yani bir süreliğine bunu hissedebilirsiniz çünkü mesela birkaç günlüğüne onun söylediği bir söz ya da bir şeye sinirlenmiş olmasının etkisi gibi bir durum kovalar. Evet, bir sevdiğiniz birilerini karşı savunmaya geçebilirsiniz. Yani onları birilerine karşı savunmak. Üstüne hani birilerinin onlara karşı yaptığı tavırlardan dolayı belki hani onları savunmanız gerekti. Öyle bir durum. Bir şeylerin üstüne de çarpı atıyorsunuz. Hayatınızdan çıkaracağınız zararlı alışkanlıklar, yiyecekler, bir takım negatif yerler, kişiler olabilir. Böyle bir şey var. Hani böyle detoks uygulamak gibi aslında kendinize. Yani bu kişi bana iyi gelmiyor. Bu kişiyi defterden sil. Bu alışkanlık bana şöyle şöyle zararları var. Bunu çıkart gibi. Bu tarz durumlarınız çokça olacak gibi görünüyor bu ay.
Evet, gözyaşınız akmış ama sevinçten ağlamak arkadaşlar. Ya bir şeyden kurtulmanın ferahlaması, ağlaması aslında. Oh be diyorsunuz sanki size bunu dedirtecek güzellikte bir durum var. Sevinç gözyaşı dökeceğiniz. Belli başlı kişilerle çok sık iletişim kuracaksınız ama bu kişilerin haricindekileri geçiştirmek ya da mümkünse telefonlarını açmamak gibi, hani çeşitli bahaneler bulmak gibi tavrınız olabilir arkadaşlar. Bazı kişilere tahammülünüz kalmamış, çok kalabalık, gürültü ya da haset diyebileceğim ya da hani fikri size çok uygun olmayan insanlarla muhatap olmayı çok fazla bu ara istemiyor gibisiniz. O yüzden bu tepkiniz var. Evet, biriyle de devamlı inatlaşabilirsiniz. Ya ama her konuda inatlaşmak gibi. Hani siz ne söyleseniz o tam tersini söylüyor ya da o ne söylese siz tam tersini söylüyorsunuz gibi bir şey. Ama tatlı inatlaşmalar. Yani bu kavga boyutunda şey değil. Genel olarak hayat görüşünüz ya da yaşam stiliniz, karakteriniz farklı diyeyim. Bundan doğan durumlar tabii ki. Evet. Bir kişiyle özel bir görüşmeniz olabilir. İlişkiniz yoksa evet flört anlamında da birisiyle hani görüşmek gibi olabilir ama işte evliyseniz eşinizle de olabilir ya da sizin için önemli olan bir kişiyle uzun zamandır görmedim, değer veriyorum dediğiniz bir kişiyle de olabilir. İlla aşk anlamında olması gerekmiyor. Öyle bir şey var. Evet. Birilerine manevi desteğiniz çok fazla olacak kovalar. Kucağınızda sanki yaralı hastaneye götürüyorsunuz onu. Ya bunun anlamı daha manevi olarak yaralarını iyileştirmek, ona iyi gelmek, birine ne yapacağını söylemek, yol göstermek olabilir. Çünkü bu kişi anladığım kadarıyla gerçekten zor durumda. Mesela bazı durumlarda bazı insanlar ne yapacaklarını bilemezler. Destek olmak, o manevi desteğinizi sunmak, size ihtiyacı olan birine böyle bir yardımınız inşallah olacak. Son olarak bu cümlelerimle de Kova burcunun Mart'ın 15'ine kadar olan süreçteki falını burada tamamlıyorum. Sonraki fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.